Tamam, güzel güzel.
Bitti abi, bitti abi.
Anne!
Ben iyi meleğim, sağ taraftayım. Sağdan Git.
Abi.
Ya Flower geç kaldın diyeceğini tahmin ederek stres oluyorum.
Alt F4 oyununu aranızda bilmeyen yoktur. En azından bir kere oynamışsınızdır ya da içerik üreticilerinden izlemişsinizdir. Peki ya bu oyunu kim yapmıştı? Oyunun hikayesi neydi? Alt F4 oyunu oyuncuları delirtmesiyle meşhur bir oyundu. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Mesela ben ilk çıktığı zamanlar deli gibi bu oyunu oynuyordum ve gerçekten çok sinirleniyordum. Peki ya bu oyun nasıl ünlü oldu? Oyun Türkiye'de elraen, unlost, pqueen gibi yayıncılar sayesinde ülkemize aşırı derecede beğenilmişti. İnsanlar delice bu oyunu oynuyordu çünkü sistem gereksinimleri oldukça küçük ve sistemde 2 GB'lık bir yer kaplıyordu ve oyun 4 lira 99 kuruştu. Bu şartlara göre gerçekten güzel bir fiyattı. Peki ya bu oyunu kim yapmıştı? Neden yapmıştı? Steam'de Pupkim Game tarafından yapıldı yazsa da hiçbir bilgiye ulaşamıyordum. Tüm web sitelerini aradım taradım, girmediğim forum kalmamıştı. Pupkim Game hakkında hiçbir bilgi yoktu. Ümidim iyice kalmamıştı. Tam videoyu iptal ederken bir tane web sitesiyle karşılaştım. Sitede şirketin ismini Autosave Game olarak adlandırıyordu. Autosave Game adıyla Google'da bir arama yaptığımda karşıma bir tane Twitter hesabı çıktı. Twitter hesabının içine girdiğimde farklı bir oyun tanıtım videosu ve görselleriyle karşılaştım. Bu oyunun teması korku üstüneydi ve grafikleri gayet hoş görünüyordu. Ama oyunun fragmanı 2018 yılında atılmıştı. Piyasada biraz araştırma yaptıktan sonra oyunun The Road to Hades adıyla Steam'de çıkış yaptığını gördüm ve oyun 18 Nisan 2018'de piyasaya çıkmıştı bile. Oyunun açıklamasında Asya mitleri ve sanatlarıyla dolu bir korku macera oyunu. Kızı ölülerin dünyasına güvenli bir şekilde yönlendirin. Deneyimlerimizin yeni oyununa hoş geldiniz yazıyordu. Oyunu biraz daha incelerken gözüme bir şey takıldı. Oyunun açıklamasının altında bir internet sitesi vardı ve internet sitesi hala aktifti. Siteyi inceledikten sonra en alt kısımda sadece Hades'e giden yol, ölüme giden yol, yaşam yolundan daha zordur. Yolumuzda birçok ruh var. Düşman olup olmadıklarını bilmiyorum ama kesin olarak bir şey var. Bence çok tehlikeli bir yolculuk. Yazan bir metin bulmuştum. Bu da oyun hikayesi ile ilgiliydi. Peki ya bu oyun neden tutmamıştı? Oyunun grafikleri ve hikayesi güzel olsa da şirketimizin reklam yapacak bütçesi yoktu. Bu yüzden oyunlarını kimseye tanıtamadılar. Biraz daha araştırma yaparken oyunun geliştiricisi Autosave yazıyordu. Yani bu Autosave firmasının yaptığı ilk oyundu. Peki ya Pumkim şirketi neydi? Bu iki oyunu yapan kişi aynı kişi miydi? Twitter'da biraz daha araştırma yaparken o anda dikkatimi bir yazı çekti. Yazıda, "Merhaba, ben Koreli 3D sanatçısıyım. Kim Man-sang kazandı geliştirici tayfasından oluşturulan tek oyun" yazıyordu. Yani Autosave'in kurucusunun ismi Kim Man-sang mıydı? Yazdığına göre Kim Man-sang abimiz Kore'de yaşıyordu. Bu bilgiler ile biraz da araştırma yaptım ve hiçbir sonuç bulamadım maalesef ki. Sonra Autosave Game ismiyle ilgili biraz daha araştırma yaptıktan sonra karşıma bir YouTube kanalı çıktı. Ve kanala girdiğimde Kim Song abimizin yapmış olduğu Hades oyunu ile başka bir oyun karşıma çıktı.
SOWON adıyla farklı bir oyundu bu. Oyunun fragmanına girdiğimde gerçekten hoş bir oyun karşılamıştı beni. Bu oyun Kim Song abimiz tarafından mı yapılmıştı? Oyuna girdiğimde yapımcısının Pumpkin Games olduğunu gördüm. Evet, oyun Kim Song abimiz tarafından yapılmıştı. Bu oyunu piyasaya sürmüştü ama oyun tutmamıştı. Bu da üzücü olmuş çünkü oyun gerçekten çok güzel. Ben oyunu 6 saat oynadım ve hikayesi gerçekten çok derin. Oyunumuzun hikayesi. Oyunumuzda küçük bir kız karakter ile başlıyoruz ve karakter anne babasını bulamıyor. Karakterimiz kilitli olduğu tavan arasından kurtulmaya çalışırken oyuncaklar dünyasına düşer. Karakter oyuncaklar dünyasında birçok yaratıktan kaçmaya çalışırken bir yandan da hayatta kalmaya çalışır. Oyunda bulmaca ve puzzle türü şeyler yaparak ilerliyoruz. Devamını oynayın da görün. Gerçekten kaliteli bir oyun. İsterseniz bu oyunun hikayesi hakkında da bir video yapabilirim. Bu arada Kim Song abimiz SOWON oyununun ilk fragmanını 13 Aralık 2019'da atsa da oyun 28 Ekim 2022'de piyasaya sürdü. Ve oyun Alt F4 oyunundan sonra piyasaya giriş yaptı. SOWON oyunundan istenen performansı alamayan Kim Song abimiz yeni bir oyun için kollarını sıvamaya başladı. Alt F4 oyunu gerçekten çok sevilmişti. Bu yüzden Kim Song abimizin yeni oyunu belliydi. Alt F4 oyununun ikincisini çıkarmayı planlıyordu. Kim Song abimiz ikinci oyunun tanıtım videosunu yayınlamıştı bile. Alt F4 2 oyunun erken erişimi 1 Mart 2023 tarihinde açılacak, aklınızda bulunsun. Alt F4 2 oyunu biraz inceledim ve birinci oyunun üstüne bayağı bir geliştirmişti. Oyun daha güzel gözüküyordu ve bizleri daha zorlu parkurlar bekliyordu. Ama dünyada daha Alt F4 2 oyununu bekleyen ya da bilen bir insan var mıydı? Kim Song abimiz bu sefer de boşa mı uğraşıyordu? Bunu zaman gösterecek. İşte Kim Song abimizin bütün hikayesini böyle çözdüm.